Şimdi sayın seyirciler tekrar birlikteyiz. En çok gelen e, sorular, torba yasayı konuşuyoruz bu arada, tekrar hatırlatalım. En çok gelen sorulardan bir tanesi S S K ve Bağkur borçlarına geriye dönük af var mı diye Sayın e, Kinay'dan başlayalım bu sorunun cevabıyla, sonra stüdyomuzdaki konukla devam edeceğiz.
Zaten evet, e, sigorta ve vergi borçlarını yeniden yapılandırmak demek, e, geçmişteki tüm gecikme faizlerini, gecikme zamlarını silmek demek. Bunu yapılandırıyoruz. E, o dönemden bu yana e, T F B Ü F E bağlamında tekrar e, güncelleniyor ve e, otuz altı aya varan taksitle birlikte ödeme kolaylığı sağlanarak yapılandırılıyor. Temelde zaten torba yasadaki temel düzenlememiz bu.
Bunun belli bir tarihi var mı? Yani şu tarihten itibaren olan ki dahil, bu tarihten itibaren olan ki değildir diye.
otuz bir otuz bir on iki iki bin ondan önce ki tüm borçları kapsıyor.
otuz bir on iki iki bin ondan önce. Ha, tüm borçları kapsıyor. Peki, burada da belirtmiş olalım.
Evet.
Şimdi e, sayın seyirciler, aradan önce konuştuğumuz vergi borçları vardı. Vergi borçlarının, yani torba yasaya giren vergi borçlarının zamanında ödenmemesi durumunda bazı sıkıntılar da doğuyor. Ama siz onları isterseniz bir açıklayın.
Şimdi e, şöyle diyeyim. Mevcut vergi borçlarımızı yapılandırdık.
Hı hı.
Taksitlendirdik. İkişer ayda bir taksitleri ödüyoruz.
Ve ödemeye başladık diyelim. Hı hı.
Kanun diyor ki bu taksitlendirme süresince o esnada vereceğiniz beyannamelerden doğan borçları da süresinde ödeyeceksiniz. Ha, bir tolerans var.
Olur da süresinde ödemezlerse ne oluyor?
<clears throat> Bir tolerans var. İki defa geciktirebilirsiniz.
Hı hı.
Bir ay geciktirebilirsiniz. Ama ikiden fazla geciktirirseniz o zaman bu yeniden yapılandırma yanıyor. Yani yeniden yapılandırma taksitleri ödediğiniz kadarki kısmı tabii ki mevcut borcunuzdan düşürüyor. Ama devletin kaldırdım dediği ceza veyahut da kaldırdım dediği faiz ve gecikme zammı yeniden canlanıyor. Onun için yani ben eski borçlarımı bir an önce ödeyeyim değil.
Burada bir şey ilave edebilir miyim?
Tabii.
Ha, şimdi bu iki taksit dediğimiz zaman aslında dört aylık dönemi kapsıyor iki taksit. Çünkü iki aylık dönemler halinde taksitler ödeniyor. Burada ilk defa böyle bir düzenleme getirdik. Ee, ödemeler aksaması halinde haktan yoksun kalmasınlar mükellefler diye. Ee, ikişer aylık dönemler halinde taksitler yapılıyor. otuz altı ayı on sekiz taksitte ödeyecek. Yani ikişer aylık dönemler itibariyle iki taksit geciktirmek demek aslında dört aylık bir tolerans demek.
Bir gecikme demek.
Bunu da böyle açıklamakta yarar var.
Peki, var mı başka? Bir de bu vergi kalemlerini, affı uğrayan vergi kalemlerini e, çok telefon geliyormuş, editörüm <laughs> söylüyor Serkut, özellikle tek tek söyleyebilirler mi diye.
Yalnız, e, pardon, e, Sayın Sayın Kınay'ın e, dediği yapılandırılan borçlarla ilgili. Ama bir de her ay ödenmesi gereken cari borçlar var.
Hı hı.
Yani bugün verdiğim beyanname veya taksitlendirme süresince verdiğim onların tabii en fazla iki defa vadeyi aşabiliyorsunuz.
Ya bugün ödemem gerekenler. Hı hı. Hı hı.
Evet.
Hangi vergi kalemleri?
Vallahi hani tek tek saymayalım isterseniz, her türlü vergi giriyor. Emlak vergisinden tutun motorlu taşıtlar vergisine kadar katma değer vergisi gelir.
Ben
Yani sokaktaki adamı ilgilendiren her türlü vergiden tutun, işletmeleri ilgilendiren her türlü vergiye kadar.
Yani vatandaşın bireysel olarak faydalanabileceği, ödediği her türlü vergi, e, siz bir şey diyorsunuz galiba Sayın Kinay bununla ilgili.
Evet.
gelir vatandaşı ilgilendiren boyutu, sıradan vatandaşı emlak vergisi borcu olabilir.
Hı hı.
Bu kapsam içerisinde. Elektrik borcu olabilir, e, hane halkının bu kapsam içerisinde.
Taşıt vergisi olabilir.
Su borcu olabilir. Belediyelere, il özel idaresine, diğer kamu kurumlarına, sosyal sigortalara, Bağkur'a, e, vergi dairelerine olan tüm ne kadar borç varsa, motorlu taşıtlar vergisinden tutunuz, e, sahip olduğu tüm değerlerle ilgili ortaya çıkmış vergiyle ilgili tüm ihtilafları, tüm borçları bu kapsam içerisinde. Yok yok.
Peki, şimdi trafik cezaları da var herhalde değil mi e, kapsamda diğer taraftan?
Evet.
Tabii.
Bunu da hatırlatalım. Trafik cezalarının tarihi neydi? E, onunla ilgili bir düzenleme de vardı sanıyorum.
Yine otuz bir on iki iki bin on tarihinden önce ne kadar e, trafik para cezasıyla muhatapsa vatandaş, hepsi bu kapsamın içerisinde olacak.
Hı hı. Peki şimdi bir de ben...
Ayrıca yüz yirmi liranın altında olanlar, yüz yirmi liranın altında olanları almıyoruz, siliyoruz onları.
Heh. Öyle mi?
Evet.
Peki bunu da belirtmiş olalım. Ee, şimdi bir de kredi kartı ile ilgili, kredi kartı ile ödenen vergi borçları ve borçlarla ilgili sizin söylemek istediğiniz önemli bir uyarı vardı.
Evet. Şimdi e, kredi e, kartı borçları ile ilgili olarak şöyle söyleyeyim.
İsterseniz onu da dile getirelim. Kredi kartı borçlarıyla mı, kredi kartı ödemeleriyle mi?
Kredi, hayır, kredi kartıyla ödeme, e, yani kastettiğimiz o.
Heh.
E, eğer yeniden yapılandırma kapsamındaki borçlarımızı kredi kartlarıyla ödemek istersek bu takdirde önce idarenin bankalarla anlaşması lazım. Ve idare bu bankaları açıklayacak.
Yani ben diyorum ki benim e, şu kadar borcum var ve bunu kredi kartıyla ödemek istiyorum diye bankaya bilgi vermem gerekiyor mu bunu?
Evet. Evet. Tabii ama önce o bankayla idarenin bir anlaşma yapmış olması, bir protokol imzalamış olması lazım.
Ha. Ha.
Çünkü neden derseniz vadesi geldiğinde alacaklı idare vergi dairesi sizin gidip o kredi kartı hesabınızdan o parayı alacak. Banka onu ödemek zorunda. Ha, o tarihte siz bankaya kredi kartı borçlusu olarak kart borcunuzu yatırdınız veya yatırmadınız. Artık sizin devlete olan borcunuz kredi kartı borcuna dönüşmüş oluyor. Yani tabii yani devlet bir anlamda kamu alacağını bankanın üzerine devrediyor ve bir özel hukuk e, alacağı veya borcu haline getiriyor.
Yani bankayla aranızda bir alacak verecek ilişkisi doğuyor. Bankaya devrediyor.
Yani devlet kendini garanti altına alıyor, bankayla e, vatandaş karşı karşıya kalacak.
Banka bir nevi factoring ilişkisi kuruyor herhalde burada devletle.
Bir tür evet, yani al- alacağın devri diyebiliriz, evet.
Ş- aynen öyle. Peki bu bankalarla hali hazırda yapılan anlaşmalar var mı Sayın Kinay?
Alacağın temliki.
Tabii Gelir İdaresi Başkanlığı, diğer e, Sosyal Sigortalar e, Kurumu diyelim, Sosyal Güvenlik Kurumu, e, bütün bunlar gerekli anlaşmaları yaptılar. Kredi kartı aslında e, bugün çok yaygın olduğu için e, telaffuz ediliyor. E, bir yeniliktir. Kamu borçlarının ödenmesinde kredi kartı uygulamasına geçişte bir yeniliktir. Bunu belki de altını çizmek istiyoruz. E, tabii ki vatandaşlarımız gider e, nakit olarak öder ya da bankadan kredi kullanır, kredi kartı olmaksızın keza ödeme yapabilir. E, kredi kartı da ödeme araçları içerisinde olduğu için, yaygın ödeme araçları içerisinde olduğu için bunun da altını çizmiş oluyoruz. Kredi kartıyla da ödeme imkanınız var diyoruz. O da nedir?
Daha pratik.
E, kredi kartıyla yapılan ödeme ayrıca kendisine bir ek süre daha kazandırır. otuz gün daha süre kazandırabilir.
Hmm. Şimdi e, burada arada sizinle de konuşmuştuk, şirketlere getiren avantajları isterseniz kısa kısa böyle söylersek ondan sonra e, işçi, memur ve emeklilere geçeceğiz.
Şimdi e, şirketlere getirilen avantajlar bir kere bu borçların yeniden yapılandırılması, mevcut borçların daha ödeme kolaylığı getirilmesi, bunu zaten konuşuyoruz, konuştuk.
Hı hı.
Başkaca avantajlar da var.
Onlara ilaveten. Hı hı.
Özellikle e, yaşamış olduğumuz ekonomik e, kriz dolayısıyla işletmelerin bilançoları veya defterleriyle fiili durumları uygunsuz hale gelebildi. Neler olabildi? Bir, bakıyorsunuz defterlerinde gözüken stok miktarlarıyla fiili stok miktarları uymuyor. Yani deftere göre malı var. Örneğin belli bir ürün depoda gözüküyor ama depoda yok. Daha demek ki belgesiz satmış. Veya başka bir şey. Veyahut da tam tersi. Depoda, stokta ürün var. Demirbaşında bir masa, sandalye bir şey var ama defterde gözükmüyor.
Hı hı. Hı hı.
Demek ki alış belki belgesiz oldu. Bu tip krizden kaynaklanan zorunluluklar dolayısıyla fiili durumla defterlerin uyumsuzluğu var. Bunların uyumlu hale getirilmesi imkanı sağlanıyor şirketlere bir. İkincisi yine özellikle krizin etkisiyle kasalarıyla şirketlerin defterleri uyumsuz hale gelebildi. Kasaya bakıyorsunuz çok yüksek miktarlarda para kasada gözüküyor. Aslında tabii baktığınız zaman o kadar yüksek bir paranın, örneğin e, bazı e, bilançolarda görüyorsunuz. Eski parayla söyleyeyim de bir trilyona yakın para kasada gözüküyor. Bu zaten akla ve mantığa aykırı. Ha, kasayı gerçek duruma getirme imkanı da getiriliyor. <coughs> Örneğin kasanızda gerçekte ne kadar para varsa fazla olup fiktif, hayali veyahut da kasada olmayan o paranın yüzde üçü kadar bir vergiyi bir ay içerisinde ödediğiniz takdirde bir beyannameyle kasadaki o fazlalığı silebiliyorsunuz.
Hmm.
Bir önemli nokta da şu, şirket ortaklarının şirketlere borçları varsa ve bu borç ticari ilişkinin dışında bir şeyden kaynaklanıyorsa yine yüzde üçünü ödeyerek o borcun vergi olarak bu borcu da silebiliyorsunuz. Bakın bunu yalnız ticaret kanunuyla beraber değerlendirmek lazım. Şimdi Haziran iki bin on, Temmuz iki bin on ikide yürürlüğe girecek olan ticaret kanunu Ortakların şirketlere borçlanmalarını yasaklıyor. Daha ileri gidiyor, suç sayıyor. Ve diyor ki mevcut borçlarınızı üç yıl içinde kapatacaksınız. Nakit olarak ödeyerek. Bunların kapanma imkanı yok. Hakikaten bugün şirket ortaklarının çok çeşitli sebeplerle çok yüksek meblağlarda şirketlere borçları olabiliyor. Demek ki bu af kanundan yararlanarak o borcu silip yüzde üç ödeyerek defterimizden o borçları yok ederek ticaret kanunun getirdiği veya getireceği cezai müeyyidelerden de kurtulmak mümkün.
Hı hı.
Yani bunu bir kanunu okurken biraz uzun vadeli ve diğer kanunlarla ilişkisine bakarak e, incelemek gerekir diye düşünüyorum.
Yani burada şirkete para koyan patronlar dönemi mi yaratıyor aynı zamanda bu torba yasa uygulamaları?
Aslında para koyan demeyelim de şirketten parayı çekmiş olan patronları e, bir nevi af geliyor diyelim.
Bundan sonraki düzenlemelerde de ama koyamaz, çekemez hale getirdiği için soru, soru yani uzun vadede onu soruyorum.
Çekemez hale getiriliyor. Evet, çekemiyor. Evet, evet.
Şimdi tabii gelen sorularda Sayın Kinay e, bu torba yasayla beraber işçi, memur ve emeklinin hayatında neler değişeceği soruluyor. Somut olarak tabii bilmek istiyor haliyle izleyicilerimiz. E, şu da var tabii burada e, hala imzalanmadığı için emekli maaşları zamları e, tabii Mart'a yetişebilecek mi artık bilmiyorum.
Evet, e, öyle zannediyorum. Önümüzdeki hafta bizim de beklentimiz e, yasanın yürürlüğe girmesi. Böylece e, Ocak ayından itibaren e, yüzde dört bin beş yüz liranın altında olanlara seyyanen altmış lira, bin beş yüz liranın üzerinde olanlara da yüzde dört nispetinde zam yapılmak suretiyle emekli maaşları zamlanmış olacak. Bu gerçekten önemli bir iyileşmedir. Şu anda Türkiye'nin içerisinde bulunduğu bütçe imkanları içerisinde yapılan gerçekten önemli bir iyileşmedir. Ee, normalde e, bundan önceki sisteme göre yüzde iki nokta yedi civarında ancak zam yapılabiliyordu. Bu seyyanen altmış lira, atıyorum beş yüz kırk lira civarında emekli aylığı alan için e, yüzde onun üzerinde bir e, zamdır. Bu doğrultuda e, gerçekten önemli iyileşmedir. Hükümetin e, emekli kesime, özellikle işçi emeklilerine vermiş olduğu önemli bir destektir.
Peki işçi ve memurların hayatında?
Memurlarımıza, memur emeklilerine verilen memur emeklilerine verilen yüzde dörtlük zam da aynı şekilde işçi emeklilerine de yansıtılıyor. Bu işçi emeklilerimizin çok sık ifade ettiği beklentilerden biriydi. Hükümetimiz bu noktada da bir e, anlayış göstermiş ve emeklimize destek sağlamıştır.
Hı hı. Burada çiftçi ve işçi emeklilerine de zam e, var değil mi yine torba yasada?
Tabii tabii. Çiftçi, çiftçi emeklisi de, işçi emeklisi de bu kapsamda yararlanacak bundan.
Peki memurların hayatında neler değişecek dediğimizde aktif memurlar, yani çalışma hayatında olan memurlar büyük ölçüde nasıl yararlanacaklar torba yasadan?
Bir kere e, toplu sözleşmelerde gündeme getirilen, sendikalarımızın gündeme getirdikleri birçok konuyu e, buraya aktardık. E, torba yasa içerisinde var. E, örneğin e, eşinin doğumu nedeniyle e, izin kullanmak zorunda olan e, izni babalık izne dönüştürdük.
Aha.
Süresini üç günden on güne çıkarttık. Bu e, önemli değişikliklerden birisi. Sendikaya üye olan e, sözleşmeli personelin üç ayda bir kırk beş lira sendikaya üye olduğu için alacağı bir imkan var. E, bu gerçekten önemli bir düzenleme. Yine sendikalarımızı destekleyen bir düzenleme. E, keza artık çalışkan memura e, ayırt edici bir düzenleme getiriyoruz. bin yüz yetmiş yedi lira nispetinde e, ödül e, ortaya koyuyoruz. Bunu bir yıl içerisinde birden fazla da alma imkanına sahip olabilecek. E, geçici görevlendirmelerle ilgili yine sağlam bir yasal düzenleme oluşturulmuş oluyor. E, sicille ilgili eskiden sicil düzenlemesi vardı. Amirler tarafından tutulan, işte gizli saklı tutulan, e, memurların da zaman zaman amirleriyle karşı karşıya gelmelerine neden olan sicil düzenlemesi artık ortadan kalkıyor.
Aha.
E, ve ödül sistemi, cezalandırma yerine ödül sistemi artık kamu görevlerimiz açısından yerleşmiş olacak. Belediyelerimizde çalışan, il özel idarelerimizde çalışan işçilerimiz vardı. Bunların bir kısmı e, belediyeler tarafından maaşları ödenemez halde e, idi. E, bu doğrultuda önemli bir sorunu gidermiş oluyoruz. Bu doğrultuda küçük belediyelerde, belediyelerde özellikle e, fazla gördükleri e, ya da e, kapsam dışında gördükleri işçilerini e, diğer kamu kurumlarına, Milli Eğitim Bakanlığı'na, Emniyet Genel Müdürlüğü'ne aktarabilecekler ve böylece personel giderlerini azaltmış olacaklar. E, bu tür e, belediyelerimiz, küçük belediyelerimiz özellikle e, neredeyse personel giderlerini karşılayamamakta ve mahalli müşterek ihtiyaçlara cevap verememekteydi. Bu doğrultuda kendilerine önemli bir destek sağlanmış oluyor. İl özel idarelerinde de e, keza e, işçiler Karayolları Genel Müdürlüğü nezdinde e, oraya aktarılabilecekler. Tabii ki bu bir imkandır. Bunu illaki e, bazen sendikalar bunu yanlış değerlendiriyorlar. E, zorla oradaki çalışan personeli bir başka kamu kurumuna isteksiz bir şekilde aktaracaksınız şeklinde değerlendirmeler söz konusu olabiliyor.
Peki.
Biz buna yasal bir imkan getirmiş oluyoruz. E, bu kapsamdan yararlanmak isteyen özellikle belediyeler müracaatta bulunacaklar. Valiliklerde bir komisyon oluşturulacak. Bu komisyon içerisinde sendikadan da görevler, görevliler olacak. Dolayısıyla e, bir e, anlaşma zemini içerisinde bu imkan getirilmiş oluyor.
Peki.
Kamuda esnek çalışma imkanı getiriyoruz. E, geçici görevlendirme ile ilgili altı ay süreyle e, uzman düzeyindeki kişiler bir başka kamu kurumunun ihtiyaçları doğrultusunda görevlendirilebilecekler.
Sayın Kinay, böyle noktalayalım isterseniz.
E, diğer taraftan yine
Son cümlenizi e, isterseniz.
Ben iki konuyu, önemli gördüğüm iki konuyu özellikle aktarmak istiyorum.
Çok kısa ama. Çok kısa.
Ee, burada çalışma hayatını düzenlendiren iki konuyu e, atlamıştık. Birisi mevsimlik e, tarım işçilerine ilişkin düzenlemeydi. E, çok sayıda mevsimlik tarım işçisi ne yazık ki sigorta kapsamından yararlanamıyordu. Bunlar e, teşvik ediliyor şimdi. on sekiz gün prim ödemek suretiyle otuz gün sigortalı kabul edilecekler.
Sayın Kinay, süremi çok aştım, isterseniz son cümleyle.
E, bu gerçekten sosyal sigortalar... Evet, sosyal sigortalar açısından bu çok önemli. Keza el sanatlarıyla uğraşan ev hanımlarımız da on sekiz gün prim ödeyerek otuz gün sigortalı e, olacaklar.
Peki.
Bu doğrultuda ben bu müjdeyi de vatandaşlarımızla paylaşmak istedim.
Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için, yayınımıza katıldığı için. Ayrıyeten İstanbul stüdyomdaki Sayın Doğru Söz'e de çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Sayın seyirciler, bu bölümdeki günün görüntüsüne geçeceğiz. Şimdi Van Muradiye'de kırk haneli iki yüz elli kişinin yaşadığı Şehit Mehmet Bey mahallesindeki elli öğrenci her gün büyük zorluklarla okula gidip geliyor. Özellikle kız öğrenci sayısının erkeklerden fazla olduğu mahalleden her sabah okula yetişebilmek için saat beşte yola koyulan öğrenciler bir saat yürüdükten sonra okula ulaşıyor. Servisleri olmadığı için bu sıkıntıya katlanan öğrencilerin korkulu rüyalarından biri de aç ve kurt köpeklerle kar yağışı ve tipi, kimi zaman tipiye yakalanıp dönmek zorunda kalan öğrencileri vahşi hayvanlardan korumak için aileler çocuklarıyla okula gidip geliyor. Karabata, karda bata çıka e, çamurlu dağ yollarından okula giden öğrencilerin birçoğu soğuktan hastalanırken kışın büyük bölümünde ise okula gidemiyor.
Ben küçüğüm, okula gidemiyorum.
Ne senden fazlayım, ne senden az. Ayrı macerada, ayrı biraz. Gözle biçim biçim, kalp
Biz üç kilometre yol yürüyoruz. Okula giderken çok zorluklar çekiyoruz.
gayrı olmaz. Sen yoksan ben hiçim.
Ve hatırlıyor musunuz da sayın seyirciler, otuz Aralık bin sekiz yüz kırk ikide İstanbul'da dünyaya geldi Osman Hamdi Bey. Türk resminde ilk kez figürlü kompozisyonu kullanan ressamdı. Resimlerinde okuyan, tartışan, özlemini duyduğu Türk aydını tipini ve dışarıya açılmış kadın simgesini ele aldı. Kaplumbağa Terbiyecisi bin dokuz yüz altı, Silah Taciri bin dokuz yüz sekiz Osman Hamdi'nin en ilgi çeken eserleriydi. yirmi dört Şubat bin dokuz yüz on tarihinde İstanbul Kuruçeşme'deki yalısında hayatını kaybetti.
İş adamı Erol Aksoy'un bir milyon dolar karşılığında satın alarak İktisat Bankası koleksiyonuna dahil ettiği Kaplumbağa Terbiyecisi uzun süre bu koleksiyonda kaldı. Erol Aksoy'un varlıklarına İktisat Bankası kaynaklı borçları sebebiyle T M S F'nin el koymasıyla geçici süre devlete geçti. Eser Aralık iki bin dörtte bir nokta doksan beş trilyon lira muhammen bedelli açık arttırmaya çıkarıldı. Pera Müzesi resmi Türk resim sanatında bir esere verilen en yüksek fiyat olan beş trilyon karşılığında satın almıştı. Tablo halen Pera Müzesi'nde Nisan iki bin dokuz itibarıyla değerinin yaklaşık on on beş milyon T L olduğu tahmin edilmişti. Kaplumbağa Terbiyecisi'nin bin dokuz yüz yedi versiyonu başka bir e, eseri daha bulunuyor. Bunu da belirtelim. Ve sayın seyirciler, bugün bu köşede Osman Hamdi Bey ve onun en çok konuşulan eseri Kaplumbağa Terbiyecisi'ni hatırlıyor musunuz diye soruyoruz eserleriyle tabii ki.